Şimdi tam bir turist gibi olduk. Ne yaptık? Motor kiraladık. O zaman hep birlikte Tilos'u gezmeye gidiyoruz. Halki Adası'ndan sabah 7 sularında ayrıldık. Şimdiki rotamız Tilos. Tilos'a ulaşmaya çalışıyoruz aslında. Öyle söyleyeyim. Öyle bir denizdeyiz ki şu an. Akdeniz'den Ege'ye tırmanıyoruz. Haliyle de bir denizde karışıklık var dalgalar olarak. Tam şöyle hayal edebilirsiniz. Karşımızda şu an Knidos burnu var. Aslında Datça Yarımadası desem daha doğru. Datça Yarımadası var. Ucuna doğru da Knidos var. Knidos'tan hatırlayacağınız üzere orada nasıl bir denizle karşılaşıyorsak şu an onun batı açıklarındayız. O tarz bir denizle karşılaşıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Rüzgarı kafadan alıyoruz. Dalgalar çok karışık. Rüzgarı şu şekilde çözdük. Tramola ata ata Tilos merkezine doğru gideceğiz. Dalgalara çözüm bulamıyoruz. Çünkü aşırı derecede karışık geliyor. Sancaktan karşılamaya çalışıyorsun. Sancaktan geliyor. İskeleye dönüyorsun. İskeleden geliyor.
If I ask you, don't hold back on me. Only better if you set it free.
In a new light, we can see everything clear. Are we really happy here? There's a shadow rising on the wall. Through a bottle, I can stand up tall. Call up my new friend, ask her if she's doing fine.
Halki.
Halki, Halki.
Rodos, Karpathos, Halki, Karpathos, Halki, now here.
Ooh, Karpathos, eh? Okay.
Tilos.
Karpathos very difficult sea, eh?
<laughs> Yes.
Yeah, very, very strong windy.
Eh, very difficult there. Strong wind, yeah. Two people you are?
Yeah.
Yes.
Ah, good idea. Maybe I do with my wife. <laughs> But tomorrow if the weather is good and you have time, this side from Tilos has very nice beaches for swimming. If you see in the map, San Sergio, Solos, Stavros.
Can you show me?
Yes, yes.
Limanın bulunduğu Livadia bölgesine geldik. Sahil şeridi boyunca taşlık bir plaj var. Hemen evlerin dibinde plaj başlıyor. Plajı taşlık fakat şu kısımlarda alarga yapılabiliyormuş. Oralarda hava müsait olduğunda kum bir zemin varmış, durulabiliyormuş. Onun dışında Tilos sakin, huzurlu, kalabalıktan uzak, müzik seslerinden uzak birkaç tane marketin, restoranların, tavernaların bulunduğu kısım bu bölge. Bizim de teknemizin bulunduğu kısım. Şimdi tam bir turist gibi olduk. Ne yaptık? Motor kiraladık. Şimdi ne yapacağız? Motorla birlikte aslında Tilos'un Eskişehir merkezine gideceğiz. Merhaba. <laughs>
Hadi gezelim.
Haydi. O zaman hep birlikte Tilos'u gezmeye gidiyoruz. Onu benzinle yıkasaydın bize.
I come home from work, bringing some friends. Why does such a thing make you uptight and tense? You're high-strung, babe. You're high-strung, babe. And a high-strung woman makes for a high-strung man. I go out at night for a drink or two. It seems somehow that bothers you. You're high-strung, babe. You're high-strung, babe. And a high-strung woman makes for a high-strung man.
Karşısı Datça Yarımadası ve onun ucu da Kilidos. Geldiğimiz yolun sonu burası. Fakat Tilos Adası'nda trekking alanları var. Burası da onlardan biri. Eristos'a yaklaşık 6 kilometre buradan yürünerek gidilebiliyor. Trekking alanları oluşturulmuş. Bizim için de yolun sonu buraya kadar.
Ve Horio'ya geldik. Burası terk edilmiş bir şehir aslında. Eskiden Tiloslular burada yaşıyorlar. 15. yüzyılda yapılmış evler. 2. Dünya Savaşı'nda burada yaşayanlar buradan ayrılıyorlar. Ve daha sonrasında bizim teknemizin de bulunduğu Lividia'ya göçüyorlar. Ama burası bu şekilde kalmış. Ve otantik bir yer haline almış burası. Evlerin fark ettiyseniz çoğunun çatıları yok. Pencerelerin pervazları yok. Çünkü giderken yanlarında evlerin kiremitlerini götürmüşler. Pencerelerin pervazlarını götürmüşler. Ve böyle bir görüntü kalmış eski şehirden. Şurada da bir bar var. Masalar var. Sanırım şu an siesta saati. Kapısında kilit vardı ama sezon olarak açmışlardır diye düşünüyorum. Bu kadar aynı rengin içerisinde, taşın içerisinde sadece renkli olan kilise kalmış. Bu da ayrı bir güzellik katmış açıkçası Eskişehir'e. Tilos Adası'na eğer uğrayacaksanız burayı da görmenizi tavsiye ederim. Görülmeye değer bir hayalet köy burası. Şu an kim bilir nasıl geliyordur sesi cırcır böceklerinin. Livadia Liman'da Tilos Adası'nın haritasını resim etmişler. İşte deniz atına benziyor aynı zamanda, şu an tersteyiz ama şimdi ben nerede olduğumuzu ve nereye gideceğimizi göstereyim size. Şu an tam da buradayız. Şuradayız. Livadia. Peki biz nereye gideceğiz?
Erisnus'a. Şimdi gitmeden önce pastaneye gidiyoruz. Burada ünlü bir pastane var. 12 adaların en güzel pastanelerinden biri olarak adlandırılıyor. Şimdi onu bulacağız. Bence Yunanca konuşmak çok kolay. Birbirimize çok benziyoruz. Kelimeler de çok benziyor. Dolmades, balıki, caciki, kalamari, sokaki. Çok basit bence yani. Sonuna iyi koydum bütün kapılar açılıyor yani. Çok güzel. Bu ıspanaklı. Bir de peyniri var. Güzel. Kendileri yapmışlar ama bu bizim marketlerde satılıyor ya tepsi börekleri. Atıyorsun fırına 5 dakikada pişiyor. Onların tadında ama kendileri yapmışlar. Çok güzel. Bıraktım. Hadi bakalım. Çapariz olmasın. Hadi. Tamamdır. Geldi. Önde boşluk var. Livadia, hoşça kal. Güzel bir limandın. Demirimizi attık. Bosayı da taktık. Şu hafif bir şekilde tornistan vererek tutup tutmadığını kontrol ediyorum. Fakat eminim tuttu. Çünkü tuttuğunu gördüm. Rüzgarla birlikte birazcık demir gerildi. O sıra anladım ki tuttu. Denizin rengi şu şekilde göstereyim. Efsane. Böyle bir güzel renk yok. Yok, yok, yok.
Tamamdır. Hazırım. Botu Matafora'dan bu şekilde indiriyoruz. Bimini. Şimdi Bimini'nin üstü aşırı derecede tuz olmuş. Böyle küflenmeye başlayacak hatta neredeyse. Başlığımızın hortumu, bunu Onur kendi yaptı. Şurası fazla tazikten şişmişti diğerinin. Böyle sanki ödem yapmış yüzük parmağına benziyordu. Sonra Onur başka bir boru aldı. Hortum aldı. Daha doğrusu. Onu böyle daha uzun yaptı. Suyu açabilir misin Onurcuğum? Oo, bak bayağı uzuyor. Görüyor musun? Şimdi koy ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu an Tilos Adası'nın güney kıyısındaki bir koydayız. Tamamen ağzı güneye açık bir koy. Ara ara hafif solganlar geliyor ama hiç rahatsız edici değil. Koyun ismi Eristos Koyu diye geçiyor. Bu kısmı da Kokino plajı olarak geçiyor. Burası nudist bir plaj. İnsanlar denize girerken mayo ya da bikini kullanmıyorlar. Normal plajda giyinik şekildeler, denize girerken üzerlerini çıkartıyorlar. O yüzden biz de çok fazla bugün, yani burada kaldığımız süre boyunca fazla kamera ve telefonu kullanmak istemiyoruz. Yanlış anlaşılmak istemiyoruz ya da insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Ama suyun altını tabii ki de göstereceğim. Sabırsızlıkla bekliyorum denize girmek için. Çünkü harika gözüküyor suyun rengi. Kum da çok güzel. Plajın kumu da çok güzel. Çapaya da bakacağım. Muhakkak iyi tutmuştur diye düşünüyorum. O zaman şimdi Onur plajdaki insanları rahatsız etmemek adına ve onların doğasına uyum sağlamak adına dermişim. <laughs> Şaka yapıyorum. Haydi bakalım denize.
I'm going back up to make my last stand. I'm gonna dust it off with my own hands. Black lizard coming, old man keep running. You better get out while you can. We were broke, cold, let in, pushed out. Thought I heard
Şimdi botumuz diğer tarafta kaldı. Burada da küçük bir plaj var ve keçiler vardı. Şuradan da birkaç keçi çıktı. Şuralarda yatıyorlar. Valla keçiler çok güzel yer seçmişler kendilerine bu sıcakta. Orada serin serin yatıyorlardı. Ta ki tabii biz gelince korktular. Şuraya çıktılar. Birazdan biz gidince yine gelirler yerlerine.
sleep beneath the stars In California.
Şimdi güneşi batırmak üzere sahile doğru gideceğiz. O tarafta batacak ama doğu tarafındaki dağda güneşin izleri de kalacak.
Bence iyi oldu.
Doğu tarafında hala güneşin izleri devam ediyor. Şemsiyeler ve şezlonglar buradaki tek olan otele ait. Bakalım şimdi Alarga'da duran 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şurada sonuncusu biziz. Yanımızda bir tekne daha var. Diğerleri de bu tarafta. Zemin yapısı çok iyi. 5 metreye demirledik biz. Çoğu alanda 5 metre. Dibi kum. Karşı tekneden 2-3 kişi sahile çıktılar. Botları efsane güzel değil mi? Onlar da elektrikli motor kullanıyor. Çok orijinal. Şu şekilde çöp konteyneri yapmışlar ve çöpleri ayırmışlar. Çöpler de gözükmüyor. İçerisinde kalıyor çöp bidonları. Çok hoş düşünülmüş. Çok da temiz duruyor. Koku da yok. Bulunduğumuz bu bölgede bir tane taverna var. Bir tane de otel var. Onun dışında plaja arabayla geliyorlar ve çadır kuruluyor bu plajda genellikle. Ve bu da Onur'un amele yanığı. <laughs> Bu kereviz galiba sanki. Kerevize benzettim herhalde. Kapısına koymuş, bir anlamı var da. Kuruyan bir şeyi koymuşlar. Köklenip kuruma. Ne anlamı olabilir sence? Yani kapının girişine kadar aslına göre bence bir şey var. Batıl bir inanç var. Bu arada restoran galiba burası.
Olabilir.
Yazıyor taverna.
Taverna Engi.
Eni mi?
Now.
Enau.
Now, now.
Now now. <laughs> Ay çok güzel. Değil mi yani? Buraya gelmişler, taverna yapmışlar ya. Değil mi?
Ya
Kimin aklına gelir restoran yapmak böyle bir yerde?
aynen öyle. Mesela çok enteresan. Dün bakkal gördük mesela, değil mi? Kimse yok.
Kendilerine çalışıyorlar.
Kendilerine çalışıyorlar. Aynen.
Kalispera.
Καλησπέρα.
Yavrum. Kardeş bunlar galiba. Aa, orada ne oldu onlar? Dondu.
Kendiler.
Kilitlendiler.
Genç bunlar yalnız.
Kardeşler sanki Onur.
Evet. Palanga sisteminin makarası doğru. Bu bizim şeyler, piyanolar, kilitler.
Piyanolar.
Şu da kilit.
Güzel.
Bak, bu da hatta balon mandarının kilidi galiba. Balon yazıyor üstünde.
Lumbos. Balon mandaranın kilidi.
Kilidi.
Vinç. <laughs>
Şu çapa.
Izbarço. Cımıdın. <laughs> Bu da ceviz oluyor herhalde.
Evet. Şu.
Bu çok değişik bir motor. Kıçtan takma motoru.
Evet.
Evet.
Bayağı eski.
Sanırım bu restoran yelkencilere hizmet veriyor Onur. Yerini bulmuşuz yalnız. Orijinal. Dün buradaydık. Sonra motorla bu mikro Horio kentine gittik. Bunlardan böyle dolaşmıştık. Burada bir, şuralarda bir en son motorla gittiğimiz nokta bir manastır vardı. Ve şu an neredeyiz? Eristos. Şu koydayız şu an. Peki yarın ne yapacağız? Buradan çıkacağız. Yelkenimizi açıp şöyle şuralarda Nisiros olması lazım. Nisiros'a gideceğiz. Nasıl menü?
Evet, süper.
Şimdi dikkatimizi bir şey çekti. Şu menüde sarhoş tabağı diye geçiyordu.
Diye geçiyor.
Sorduk. Burada sarhoş olduklarında bu tabağı, bu yemeği veriyorlarmış genelde sarhoşlara. Dedik bir tadalım. İçinde şöyle havuç var. Şurada kabak var. Sucuk var. Ve böyle bir parça etler var. Güveçte geldi. Değişik. Değil mi?
Lezzetli mi? Tatlısı.
Güzel bence, gayet iyi.
Kalamarımız geldi. Biz herhalde bütün kalamar yiyemeyeceğiz Onur. Yunanistan'da.
Hı.
Gerçekten adalarda her yerde neredeyse artık bu şekilde halka olarak yapıyorlar kalamarı. Değişik. Eskiden hep böyle bir bütün olurdu.